Merhaba arkadaşlar, ben Selman Başında kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2010 UEFA Şampiyonlar Ligi 2014-2015 Adrenalyn X'len mega başlangıç paketini açıyoruz. Koleksiyon dosyası 1 Limited Edition 18 kart 3 paket, yani oyun kuralları ve oyun kartonuyla birlikteyiz. Hemen arkadan açalım. Evet, paketi açtık. Ah, dosya. Evet, gördüğünüz gibi her şey burada yığılmış. Oyun kartonu, oyun kurallar ve 3 tane paket. Limited Edition'a bakalım. Arkadaşlar çok iyi. Franck Ribery Limited Edition 290 gücü. Hemen ilk Neymar'lı paketten başlıyoruz. Hop. Evet. Bir takım. O. La Decima. Oh, Rising Star Muhammed Erni. Basel. Iralamendi. Kaniboski. Scorella. Videonun süresi azalıyor. Şimdi Gareth Bale paket. Beler abi. O Master David Silva. Subasic. Thiago Silva. Derlis Gonzalez ve bir Forward International Star Luis Suarez. Son pakete geçelim. Bunda da Wesley Sneijder var. Hemen verelim. Teammate'leri alalım. 3 tane arkası dönük. Bunlar gizli. Stereller. Enoch Adu. Alexandro Chamberlain. Takım logosu var. O Manchester City.
Diego Costa, Game Changer ve Defensive Rock Jerome Boateng. Arkadaşlar, bunun 2015-2016 sezonunu istiyorsanız yazabilirsiniz altta yorumlara. Daha gelmedi ama. Çünkü ben Kırıkkale'de oturuyorum. Buraya daha gelmedi. Euro 2016'nın mega başlangıç paketi gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.